Okay.
Bunlar hayatımın en güzel anları olacak. Başlıyorum. Leziz.
Okay. Hooray!
Bu Snickers'leri tüm gün için uzatabilirim.
Cool!
Tüm gün mü?
What?
Biraz acele etsen mi belki?
What?
Daha neler? Otur ve bekle. Ben sizi bekledim yani.
Okay.
Tamam ya. YouTube'da meydan okuma izleyeceğim. Dursana. Acayip. Nasıl geldik buraya? Görünüşe göre biri bizi çekiyor. Yani burada olan her şeyi hızlandırabilirim. Emma da dahil.
Oh my god.
Zack, sen bir dahisin. Bunu asla düşünemezdim. Ve şimdi tüm gün bu salyangozu beklemek zorunda kalmayacağız.
Yummy. Cool!
Neden böyle bakıyorsunuz? Yine de size hiçbir şey vermeyeceğim. Biz zaten istemiyoruz ki.